Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'in hacminin giderek düştüğünü ve balinaların aşağılardan topladıkları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'in 2017'deki boğa sezonuna girişiyle şu anki hareketlerinin birbirine çok benzediğini ve bunun bize nasıl etki edebileceği hakkında konuşacağız. Ardından bildiğiniz gibi alım emirlerimiz var. Bitcoin'e nerelerde yaygın güncel olarak bunları sizinle paylaşacağım. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'de balinalar ne yapıyor ona geçelim. Evet arkadaşlar, Santiment grafiğine göre, yani Santiment'ın paylaştığı grafiğe göre Bitcoin volümünün giderek azaldığını, yani piyasada dolaşan Bitcoin hacminin giderek azaldığını ve bununla birlikte Bitcoin fiyatının da düştüğünü bizlere söylüyor bu grafik. Şimdi bu bize ne demek oluyor? Geçmişte Bitcoin fiyatının ne zaman azalırsa, pardon, Bitcoin'de dolaşan miktarın, yani Bitcoin volümünün hacmin ne zaman azalırsa Bitcoin için fiyatımız da bu yönde artıyordu bizim. Fakat son zamanlarda dediğim gibi Bitcoin hacmimiz de azalıyor, fiyat da azalıyor bu bizim için. Bu ne demek oluyor? Evet, piyasada bir risk var fakat bu riski yöneten insanlar var. Yani bu demek oluyor ki birileri fiyatı baskılarken birileri alttan mal toplamaya devam ediyor. Ve dediğim gibi fiyatı da Çinli veya Asyalı balinalar çok güzel bir şekilde bu süreçte baskıladı. Yani 35.000 sürecinden 29.000'e giderken Çinliler fiyatı inanılmaz güzel bir şekilde baskıladı. Aynı şekilde Bitcoin'in hacmi de düştü. Yani alttan kurumsallar birçok balina da dahil olmak üzere buna malı topladı. Ben size zaten önceki videolarımda bundan defalarca kez bahsetmiştim. Alttan mal toplanıyor, alttan mal toplanıyor diye. Bunu birçok grafikle sizlere anlattım. Bu grafikte ayrı bir örneği oldu. Fiyat ne kadar düşerse düşsün aynı zamanda Bitcoin'in hacmi de düşüyor. Yani bu da bize demek oluyor ki birileri Bitcoin satın almaya devam ediyor aşağıdan. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'e 2017 yılındaki boğa benzeri bir hareketimiz var, ona geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da CryptoQuant'ın paylaştığı bir grafik ve bu bizlere 2017 yılındaki boğaya giriş sinyallerimizin şu zamanki sinyallerle birbirine çok benzediğini söylüyor. Grafiği videoyu durdurarak yakından inceleyebilirsiniz. Şimdi ilk başta diyor ki Stock to Flow modeline göre diyor inanılmaz benzerlikler var diyor A panelinde. Yani A kısmında bizlere Stock to Flow modeline göre Bitcoin'de 2017 yılına giren boğa ile şu anki Artık ne diye adlandırıyorsak bilmiyorum. Yani siz ne diye adlandırmak istiyorsanız şu anki bu akümüle evresinde aynı sinyalleri veriyor bizlere piyasa demek istiyor. Ve ondan sonra Fluctuation göstergelerine göre de A, B ve C panelinde gördüğünüz üzere bunlar da bizlere 2017 boğa sezonundaki giriş sinyalleriyle çok benzer sinyaller veriyor. Artıdan MVT göstergeleri de, yani Golden Cross da dahil olmak üzere bu da bizlere çok inanılmaz bir şekilde 2017 boğasına girişimizle ilgili sinyaller veriyor. Şu anki piyasanın bize verdikleri bunlar. Yani ben buradan tabii ki de uçuyoruz kaçıyoruz demiyorum. Şunu söylemek istiyorum hemen piyasa hakkında kısa yorumlarımı. Ben haftalık kapanışı bekliyorum. Bunu size her videomda söyledim. Haftalık kapanış ve Tesla'nın ikinci çeyrek bilanço raporları piyasaya yön verecek dinamikler. Şimdi biz eğer bu hafta sonu kapanışını 34.000 üzeri yaparsak, 33.500 34.000 üzeri yaparsak bizim için çok olumlu olur. 35.000 dolar üzeri yaparsak da bu inanılmaz olumlu olur. Bu bizim için yeni bir boğa teyidi olur. Fakat hala bir risk mevcut. Yani bu seviyelere yükseldik evet ama hala bir düşme ihtimalimiz var. Hacim kazandı piyasa fakat son 12 saate göre, dünkü araştırmalarıma göre bu hacmini biraz daha kaybettiğini görüyorum ve dirençlerinden geri red yemeye başladı. Biraz daha bizim iyi bir habere ihtiyacımız var. Bakalım hafta sonu kapanışı nasıl gelecek? Tesla'nın ikinci çeyrek bilanço raporları nasıl gelecek? Bunlar gerçekten piyasaya yön verecek şeyler. Yani size önerim biraz daha temkinli olmanıza fayda var. Hemen FOMO'ya kapılmayın. Çünkü biz haftalıkta hala direncimizi aşmış durumda değiliz. Ardından Tesla'nın ikinci çeyrek bilanço raporlarını görmedik ve piyasada ufak bir hacim düşüşü mevcut şu an itibariyle. Bunlar da bize ne demek oluyor piyasa tarafından? Biraz daha temkinli olun demeye getiriyor başarılı bir trader için. Bunları da söyleyeyim dedim sizlere. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'deki alım emirlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da sizlere her gün güncel olarak paylaştığım alım ve satış emirleri grafiği. Şimdi hemen yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bizim 33.000 seviyesinde ve 34.000 seviyesinde pek yaygın bir alım emrimiz yok. Yani şöyle söylemem gerekirse 32.500 seviyesi bizim için alım emirleriyle doldurulmuş bir bölge. Fakat 33.000, 34.000 ve 35.000 seviyelerine kadar biz boşuz. Bu aralık boş. Yani bu bize ne demek oluyor? Biz ufak bir satış baskısı görebilirsek piyasada bu bizlere yaklaşık geri 32.500 seviyelerine kadar geri çekilme olabilir diyor. 32.500 seviyelerinden sonra bizi tutacak seviye 31.700 seviyeleri. Bu seviyeler de bizim için güçlü alım emirlerinin olduğu seviyeler. 30.000'de bildiğiniz gibi psikolojik desteğimiz haline geldi. Psikolojik destekte 30.000 seviyesinde de orada da biraz alım emirlerinin yaygınlığını görüyorum dünya çapında. Fakat şunları da söyleyeyim, 35.000 seviyesinde Bizim inanılmaz satış emirlerimiz var. 35.000 seviyelerine ulaşabilirsek oralardan muhtemel satış baskıları yiyeceğimizi size şimdiden söylüyorum. Ve bu da bize bir geri çekilmeyle sonuçlanabilir. 35.000 seviyelerine doğru bir yükselişte dikkatli olmanızda fayda var. Düşüşlerde de dediğim gibi 32.500 ve 33.000 bizi ilk tutacak seviyeler. Ondan sonra 30.000 seviyesi psikolojik desteğimiz. Bunları da bir yerlere not ederseniz sizin için çok faydalı olur. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son derece hızıyla işlemlerine devam ediyor. Otomatik bot işlemlerine devam ediyor. 22 Haziran'dan bu yana ana parada %32 kar oranımız mevcut. Bu serüvene 29 dolarla başlamıştık. Otomatik bot kendi kendine işlem açıyor ve kendi kendine kapatıyor ve ardından gördüğünüz gibi otomatik botun yanı sıra yapay zeka işlemlerimiz devam etmektedir. Yapay zeka Kava'dan ve Ekstazi'den anlık işlemler yaparak toplam %12 kar etmişti ve aynı zamanda yapay zeka BTC sinyalleri ile piyasanın anlık hareketlerini önceden fark edebiliyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak tamamen ücretsiz bir şekilde bu sinyallerden yararlanabilirsiniz. Ben size hemen daha fazla uzatmadan videoya bırakayım. Arkadaşlar, Bitcoin ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi 35.000 seviyelerinde bir satış baskılarının mevcut olacağını söylemiştim ve grafik nedeniyle de biz şu anlık o seviyelere gelmeden bile bir satış baskısı piyasada mevcut hale büründü. Biraz aşağı doğru salıyorlar. Şimdi salınımda ilk hedefimiz 33.500, bizim 33.500'e kadar gerileyebiliriz. Ondan sonra 32.500, yani bizim en azından hafta sonu kapanışına kadar, yani bugün saat gece 5'e kadar bizim şu seviyeyi kırmamamız lazım. 33.500. Bizim haftalık kapanışı 33.500 üzerinde yapmamız lazım ki bir önceki haftaya göre çok daha olumlu olalım ve piyasaya biraz daha hacim artışı girsin, yeni alıcılar girsin. Fakat 33.500 altında bir hafta kapanışı yaparsak bu bizim için gerçekten kötü sonuçlar doğurabilir. Bitcoin için biraz daha bir akümüle süreci görebiliriz. Yükselişlerde kısa vadede takip etmeniz gereken seviye 35.000 seviyesinin aşılması lazım. Ola ki 37.000 seviyelerine gidebilmemiz için ve benim için de kritik bölge zaten kısa vade için 35.000 seviyesi. Biz ola ki 35.000 seviyesi üzerinde günlük, haftalık, saatlik, 4 saatlik kapanışlar görürsek, hani hangi kapanış olduğu hiç fark etmiyor. Bu piyasaya biraz daha hacim sokacak ve 37.000 seviyelerine gideceğimizi düşünüyorum. Düşüşlerde de 33.500'ün kaybedilmesi 32.500'e kadar bir geri çekilme doğurur bize. 32.500'den muhtemel tepkiler beklerim. Çünkü orada alım emirlerinin yoğunluğunu sizlere de gösterdim. 32.500 ve 33.000 seviyelerinden muhtemel bir tepki bulacağımıza inanıyorum düşüşlerde. En azından bir ölü sıçrayışı yapar şu şekilde, ondan sonra düşer.
Hemen hareketli ortalamalara da bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için çok olumlu bir durum. Alış baskılarının arttığını söyler bizlere ve gördüğünüz gibi süper trende göre de bizim kritik noktamız süper trende göre 32.730 seviyesi. 32.000 seviyesinin altına düşersek Bitcoin'de satış baskılarının artacağını bizlere söylüyor bu indikatör ve bu satış baskısıyla birlikte 31.000 seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Yükselişlerde ve düşüşlerde takip etmeniz gereken seviyeyi verdim. Haftalık bazda da takip etmeniz gereken seviyeyi verdim. Bakalım ne olacak? Hayırlısı diyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz Ethereum'da mavi bölgenin kritik bir bölge olduğunu ve buradan tepki alması sonucu gerçekten güzel hareketler yapabileceğine inanıyorduk ve o şekilde de gerçekleşti. 2000 dolar bölgesi bizim için kritik bir bölgeydi. 2000 dolar üzeri bir kapanış bizi 2200'lere kadar götürür demiştim ve gördüğünüz gibi hedefimiz de tam olarak gerçekleşti. Şimdi 2200'den bir red yememiz dolayısıyla ola ki buralarda hacmimiz düşerse bizim 2000 bölgelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Ola ki hacimli bir mum kapatırsak 2200 dolar üzerinde, ondan sonra hedeflerimiz 2300 ve 2400 dolarlar olur. Benim için de Ethereum'da kritik bölge 2392 bölgesi, yani bizim en azından yükselişlere başlamamız için Ethereum adına 2400 dolar bölgesi üzeri bir kapanış görmemiz lazım ki bu Ethereum'da çok olumlu olur. Bu Ethereum'da yeni rekor beklentileri denebilir. Fakat şu anlık dediğim gibi 2200 bölgesinden biz reddimizi yersek ve bir hacim düşüklüğü görürsek geri kademe kademe 2000 bölgelerine kadar gerileyebiliriz. 2000 bölgeleri de bizim için düşüşlerde kritik bölge olarak görev oynayacak. 2000 bölgenin de kaybedilmesiyle biz kademe kademe 1700 ve 1800'lü seviyelere kadar gerileyebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu bizim için olumlu bir durum. Hemen süper trende de bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi süper trendimizin ucu da 2000 dolara gelmiş zaten. Ola ki 2000 dolar altı bir kapanış görürsek bu bizlere Ethereum'da satış baskılarının oluşacağını ve 1700 ve 1800 seviyelerin bizim için yeniden gelebileceğini söylüyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.